Yukarıdaki moleküllerden hangileri yapısında üçlü bağ içerir diye sorulmuş. Moleküllerin arkadaşlar Lewis elektron nokta yapılarını göstermemiz gerekiyor. Tabii onları da yazabilmemiz için elementlerin Lewis yapılarını hatırlamamızda fayda var. Hidrojende değerlik elektron sayısı bir olduğu için şöyle gösteriyorduk tek noktayla. Karbon arkadaşlar değerlik elektron sayısı dörttü. Şöyle dört noktayla gösterelim. Azotun da değerlik elektron sayısı beş şeklinde ifade edilir. Zaten başka bir elemente ihtiyacımız olmayacak. Hemen hidrojen siyanürü oluşturalım. Hidrojen siyanürde karbon merkez atom. Önce onu yazıyoruz. Sonrasında hidrojen bakın Lewis yapısına baktığınız zaman tek noktayla gösterilmiş. Yani bir tane bağ yapabilir. Karbona bağladım tek bağla. Sonrasında azot bakın üç tane tek nokta görüyorsunuz. O zaman üç bağ yapması gerekiyor. Hemen şöyle üç bağını gösterelim. Bir de azotun elektron çifti var. Onu da belirtelim. Bu da ortaklanmamış elektron çiftimiz. Bakın yapımız ortaya çıkmış oldu. Benzer şekilde e, N iki molekülüne bakalım. Yani azot e, gazına. Burada da arkadaşlar azot yine üç bağ yapacak. Hemen üç bağını gösteriyoruz. Azotun yine ortaklanmamış elektron çiftlerini unutmuyorsunuz. Bir de eten molekülü var. Burada yine karbonlar merkez atom. Daha doğrusu bir tane karbon merkez atom olacak. Ee, önce karbonları birbirine bağlayalım. İki tane karbonu e, tekli bağla öncelikle bağlayın. Bakın her birine kaç hidrojen düşüyor? Toplamda dört hidrojen olduğu için e, ikişer tane hidrojeni şöyle bağlayabilirsiniz. İki tane bu karbona, iki tane de diğer karbona. Yalnız hatırlayın Lewis yapısında karbonun dört tane tek elektron var. Yani dört bağ yapması gerekiyor. Bu durumda dördüncü bağı şuraya çizmemiz gerekecek. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir hocam neden karbonlar arasına çizdiniz? Karbonla hidrojen arasında olmaz mı diye. E, karbonla hidrojen arasında sadece tekli bağ oluşabiliyor. O yüzden başka bir seçeneğiniz yok. Yani burada ikili bağı görmüş olduk. Peki bizden neyi soruyordu? Hangileri yapısında üçlü bağ içerir diye sormuştu. Bakın birinci ve ikinci molekülde üçlü bağ görüyoruz ama üçüncü molekülde ikili bağ var. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacak, B şıkkı.